Peki hocalar, bizi dinleyen insanlar bu konuşmanın sonunda kendilerine bir zarar gelmeyeceğini ve birisine bir can bağışlamanın ne kadar önemli olabileceği konusunda ikna olunursa ne yapsınlar? Nereye başvursunlar? Biz buradakileri kağıt dağıtırız da ne kadar dağıtalım bunu seyrederler hepsine. Nereye başvursunlar?
Şimdi tabii bütün kamu ve özel hastanelerin organ nakil koordinatörlüğü diye bir bölümü var.
Bir, bir kısmını.
Evet.
Büyük hastaneler.
Büyük hastaneler için bahsediyorum. Ama e, bu organ nakil koordinatörlerin tek görevi bu organ bağışlayan kişileri veya organ bağışı yapılmış hastaların takibini Sağlık Bakanlığı'ya koordineli bir şekilde yürütmek.
Aman hocam ama yani illa gidecek oraya bakım beğendirecek, işinden gücünden mi olacak yoksa ben bu konuda adayım diye yanaşabileceği bir yer var mı?
Hayır. Yani müracaat edebileceği yer hastane kurumları olacak. Onun dışında organ nakil koordinatörü ve belgeler yanındaysa çok rahatlıkla belgeleri doldurup bakanlığa bir şekilde bildirilecek.
Bu belgeleri biz nereden sağlayabiliyoruz? Hocam onu sormak istiyor aslında.
Evet evet yani.
Yani biraz önce form gösterdim.
Büyük hastanelerin büyük hastanelerin organ nakil koordinatörlerinde.
O formu biz nereden alıyoruz? Bu form o hastane, pardon. Tamam. Büyük hastanelerden buluyoruz. Evet. Hastanelerde bunu Sağlık Bakanlığı mı gönderiyor acaba? Yani nasıl kayıt altına giriyoruz?
Evet, kayıt altında oluyor. Kayıt altında.